Rus motosikleti deyince aklımıza ne geliyor? Çoğu kişi hemen I M Z Ural'ı yapıştıracaktır. Ya ZİD desek, Voskhod ya da Minsk bilenler bilir. Bugün bizim için en önemlilerinden biri, hatta Anadolu'da hala cayır cayır kullanılan, su gibi de benzin içen, dumanlar attıran, hatta benzin değil de acaba vodka içen mi desek ve de Kalaşnikov'la bağ olan tam bir Rus efsanesinden bahsedeceğiz. I Z H ya da I J veya ha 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 yok yok hepimizin çok iyi bildiği ismiyle Planet. Ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. Şimdi geçmişe gideceğiz ve bu güzide markanın başından neler geçmiş bir bakacağız. Ama çok oyalanmayacağız. Hikaye Rus İmparatoru birinci Alexander'ın İsveç şehrinde bir cephanelik kurulması emri vermesiyle başlıyor. Sonraları Rusya'nın en büyük silah üreticisi olacak fabrikanın temelleri burada atılıyor. on dokuzuncu yüzyılda yüz binlerce silah üreten bu merkez, Birinci Dünya Savaşı sırasında Rus ordusuna bir buçuk milyonun üzerinde silah tedarik ediyor. Sonrasında ne oluyor? Bolşevik devrimi geliyor ve Çarlık Rusyası yıkılıyor. Sovyet devrimi sonrası olaylar daha da büyüyor. Yetiştirilmiş eleman ve iyi mühendislikle seri üretim hız kazanıyor ve gelişmiş silahlarla Rusya'nın silah üretimi akıl almaz bir noktaya geliyor. İsmi İzmaş olan bu silah üretimi merkezinin en önemli ürünü neydi? Mihail Kalaşnikov tarafından tasarlanan A K kırk yedi. Namı diğer Kalaşnikov ya da dördün ikisi, anlayan anladı. Yaklaşık yüz milyon üretilmiş ve dünyanın her tarafında da ateş almıştır. S V doksan sekiz, S V D gibi keskin nişancı tüfekleri, R P K gibi makinalı tüfekler ve daha sayamayacağımız yüzlerce ürün. Bırakalım bu silahları milahları, bunlar keyifsiz konular. Biz motosikletlere geri dönelim. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz, İsvek ya da İşvek silah fabrikasının küçük bir atölyesinde yetenekli mühendis Peter Mosharov bin iki yüz C C hacminde yirmi dört beygir güç üreten yaklaşık üç yüz kilo ağırlığa sahip bir canavar üretiyordu. I Z H bir zamanına göre çok sıra dışı olan bu makine sadece birkaç adet üretildi. Bu ağır makineler zamanın zorlu yarışlarına girip testleri geçtiler ve kendilerini kanıtladılar. Fakat Mozarov ve arkadaşlarının bir motosiklet fabrikası açılması rüyası maalesef gerçekleşmedi. Ama Mazarov yılmıyordu. Ne yaptı? Gitti Leningrad'a taşındı. Daha hafif prototipler üretip gidip Moskova'nın kapısını tıklattı ve onları ikna etmeyi başardı. Seri üretimine başlanan ilk modelde I Z H yedi oldu. Alman D K W Luxus üç yüzün de bir kopyasıydı bu I Z H yedi. D K W neydi? Mez videomuzu izlemeyenlere güceniyorum şu an. Hemen onu da yeni bir sekmede açın. Zamanı gelince bu videodan sonra onu da seyredin. I Z yedi iki zamanlı üç yüz C C'lik bir motora sahip ve altı buçuk beygir üreten bir Minnoş canavardı. Sonrasında sekiz beygirlik I Z sekiz ve ondan sonra da dokuz beygirlik I Z H dokuz modelleri piyasaya çıktı. Ama işler maalesef istenildiği gibi gitmiyordu. Yıllık yüz yirmi bin motosiklet üretmesi gereken bu fabrika beş bin adet bile üretememişti. Savaş öncesi Sovyet motor endüstrisinden bahsetmek pek mümkün değil. Zaten sayılar da bunu gösteriyor. bin dokuz yüz kırk yılında I Z H dokuz şasisine sahip dört zamanlı üç yüz kırk sekiz C C'lik bir motorla I Z H on ikinin üretimine başlandı ama maalesef savaş kapıdaydı. Fabrikanın silah komitesini devriyle motosiklet üretimi durdu. Savaş sonrası Sovyetler yoldaş dayanışması ile Komünist Doğu Almanya'dan D K V N Z üç yüz ellinin bütün teknik dokümanlarını ve parçalarını getirmekle kalmayıp D K V'nin baş tasarımcısı Hermann Weber de dahil olmak üzere bir sürü yetkin abiyi getirdi. Ki Weber'i Mez videomuzu izleyenler hatırlayacaktır. Kim hatırlamayacaktır? İzlemeyenler. Dünyanın en çok kopyalanan motosikleti D K V R T yüz yirmi beşi tasarlayan adam mühim kişilik. O sıralar silahlanma halk komiseri olarak görev yapan, sonraları da Sovyetler Birliği Savunma Bakanı olacak Dimitri Ustinov fabrika çalışanlarına şöyle demiş. Silahları biliyorsunuz ama motosikletler hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Motosiklet üzerinde yapılacak değişiklikleri yasaklıyorum. Onları ordu gibi kopyalayın. Neyin nasıl çalıştığını anlayana kadar durun böyle. Hadi bakayım, herkes çalışacak diye çalışanlara takılmış. Çok da esprili gelmedi bana. Komünist bunlar. Babacan şekilde takılıyorlar. Kopyalanan D K V N Z üç yüz elli yani I Z H üç yüz elli bin dokuz yüz elli bir yılına kadar yüz yirmi bin adetten fazla üretilmiş. Aynı yıl ise I Z H üç yüz elli değiştirilerek yerini I Z H kırk dokuza bıraktı. Yine D K V N Z üç yüz elli şasisi kullanılmış ama üzerinde kapsamlı değişiklikler yapılmıştı. Ön tekerlere teleskopik çatal eklenmiş, dingil mesafesi arttırılmıştı. on dört litrelik deposu ve dört bin devirde on bir nokta beş beygir üreten motoruyla uzun yollar için biçilmiş kaftandı. Dayanıklıydı, çok çok sevildi. elli sekize kadar yaklaşık beş yüz bin adet üretildi. Sovyetler Birliği'nde en yaygın model haline gelmişti ve yurt dışına ihraç ediliyordu. Bu model ülkemizde var mı bilmiyoruz. Bir bilgiye ulaşamadık ama çok yakışıklı. Bence tam bir efsane. Nekipedia T V adresi açıldı. Bu güzel tişört ve bu ondan güzel tişört nekipedia nokta T V adresinde. Hemen gidin, şıklığınıza şıklık katın ve bize destek olun. Sonraları I Z kırk dokuzun üzerinde değişiklikler yaparak sepetli ve spor modelinde piyasaya çıkaracaklardı. Bunlardan sepetli olan modelin ismi de I Z H kırk dokuz K'ydı. iki yüz elli dört kilogram geliyor ve altmış beş kilometre hıza ulaşabiliyordu. Spor modellerinden I Z elli dört ise boru şasisi, ithal edilen arka süspansiyonuyla yüz beş kiloluk bir ağırlığa sahipti ve on sekiz beygirlik güç üretiyordu. O dönem için çok iyi makinalardı bunlar. Yakında yarışlarda da eserek bunu kanıtlayacaklardı. bin dokuz yüz elli altıya gelindiğinde ise I Z kırk dokuzun yerini elli altı aldı. Bak şunun sesini, pat pat sayıyor, şakıyor.
Pat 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 pat. Fabrika artık motorun şasisi için kaynak tekniği kullanıyordu. Yeni motor dört bin iki yüz devirde on üç beygir güç üretiyordu. Vites değiştirme işini artık ayakla yapmanız gerekiyordu. altı yüz seksen bin adet I Z H elli altı üretildi. Bunların yüz yirmi bini de sepetliydi. Bu arada I Z H'nin üretilen bir milyonuncu motosikleti de bir I Z H elli altı idi. İşte bu I Z H elli altı ülkemizde çok sevilen Planet modellerinin atası olacaktı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında yeni model I Z elli sekiz Brüksel Dünya Fuarı'nda görücüye çıktı. Fakat bin dokuz yüz altmış birde seri üretime geçtiğinde ismi Jüpiter olarak değiştirilecekti. Tabii o dönem gözü uzayda olan Sovyetler Birliği'nin motosiklet modellerine gezegen isimleri koyması çok tuhaf değil. Şimdi Jüpiter'e geçmeden bin dokuz yüz altmışlarda I Z H yarışlarda birçok başarıya imza atıyor. Six Days Film Rally gibi yarışlarda birinci olarak da kendini herkese kanıtlıyor. I Z mühendisleri o dönem Sirius, Orion, Satürn gibi prototip modeller üzerinde çalışıyor. Fakat bunların birçoğu seri üretime geçemiyor. Şimdi geldik ülkemizde Planet ismiyle bilinen sepetli sepetsiz, dağ, bayır, yük umursamadan görevini yapmış, iki zamanlı, su gibi benzin içen ama dayanıklılığıyla da gönüllere taht kurmuş modellere. O zamanlar ulaşabildiğimiz kayıtlar motosikletleri Bikakol Ticaret diye bir firmanın Türkiye'ye getirdiği, gazeteleri verdikleri reklamlar var. Uçan motosiklet, şahlanan kuvvet diye bahsetmişler ilanlarda. Uçuyor mu, şahlanıyor mu anlatacağız. Türkiye'de hepsine Planet denen modellerinin aslında çift silindirli olanların hepsi Jüpiter'dir. Tabii isimlendirme ve silindir farkı dışındaki her şeyle aynı olduklarını söylemek lazım. I Z H modelleri ve onlarda kullanacakları motorları kullanım amacına göre üretip isimlendirmiş. Adamlar pek marka yaratma işiyle falan uğraşmamışlar. İş makinesi gibi motorlar yapıyorlar. Köylünün, vatandaşın işi görülsün diye üretilmiş motosikletler bunlar. Tam bir komünist mantığı. Jüpiter modeli beş seri halinde iki bin sekiz yılına kadar üretiliyor. Jüpiter bin dokuz yüz altmış birde üretildiğinde üç yüz kırk yedi cc hacminde sıralı iki silindirli, tabii ki iki zamanlı, hava soğutmalı, on sekiz beygir gücünde bir motosikletti. on sekiz litrelik yakıt deposuna sahipti ve yüz on kilometre hıza ulaşabiliyordu. Sonraki sene tek silindirli kardeşi Planet piyasaya çıktı. üç yüz kırk altı cc'lik tek silindirli hava soğutmalı motora sahip model on üç beygir güç üretiyordu. Ön ve arka frenler bu modellerde henüz kampanaydı. Sonra sırasıyla Jüpiter iki ve Jüpiter üç çıktılar. Birkaç beygirlik artışla da motorlar biraz daha güçlendirilmişti. Aynı dönemlerde Planet serisinde de ilerleme devam ediyordu. Planet iki serisinde motor on beş beygire çıkmış, dökme alüminyumda jantlar kullanılmıştı. Planet üç serisiyle de kapsamlı değişiklikler görülmeye başladı. Yakıt deposu değiştirilmiş ve ülkemizde de çokça görülen o güzel turkuaz renginin hakimiyetiyle de çift renk tasarım. Motor gücü de on sekiz beygire ulaşmıştı. Bu arada başka bir şey oluyor.
Planet serisine spor bir model geliyor. Planet Sport. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında üretimine başlanan model kardeşlerine hiç benzemiyordu. Daha çok dönemin Suzuki T iki yüz elli, Yamaha üç yüz elli R beş ve Kawasaki A bir Samurai modellerini andırıyordu. Sadece dışta değil, her şey farklıydı kardeşlerinden. üç yüz kırk C C'lik tek silindirli motor altı bin yedi yüz devirde otuz iki beygir güç üretiyordu ve bunu yüz otuz beş kilo kuru ağırlıkla gerçekleştiriyordu. Sovyetler Birliği'nde üretilen bir motosiklet için ayrı bir yağlama sistemi ilk defa geliştirilmişti. Japon Mikuni karbüratör kullanılmış ve sıfırdan yüz kilometreye neredeyse on saniyede çıkması sağlanmıştı. O zamana kadar Sovyet motorlarında daha önce hiç gözükmeyen dünya standartlarına uygun aydınlatmalar ve farlar ilk defa bu motosiklette görünmüştü. altı voltluk eski sistem yerine yeni modern on iki voltluk sisteme geçilmişti. Sovyetler bir Japon'u esir mi aldı acaba? Kim bilir? Bu model gençler arasında çok popülerdi ama ithal parçalardan dolayı yedek parça konusunda sıkıntılar yaşanıyordu. Bu yüzden ilerleyen yıllarda I Z H ithal parçaları yerli üretimleriyle değiştirme kararı aldı. Kullanılan yerli karbüratörle güç yirmi sekiz beygire çekilmek zorunda kaldı. seksenlerin başında ise bu güzel motorun üretimi sonlandırıldı. Bulursanız saklayın, çok nadide bir parça, özenle koruyun onu. bin dokuz yüz seksenlerde Jupiter dört ortaya çıktı. Motor gücü yirmi sekiz beygire çıkmıştı ama gücü üst devirlerde veriyordu. Motorun kullanıldığı kötü yollar düşünüldüğünde bunun problem çıkarmaması imkansızdı. Düşük devirlerde istenen torkun ve gücün sağlanamaması motorun daha fazla zorlanmasına yol açıyordu ve arızalar baş göstermeye başlamıştı. Yeni kullanılan on iki voltluk elektrik beslemesinde de sorunlar vardı ve yerini Jupiter beşe bırakacaktı. seksenlerde I Z H birçok deneme yapmaktan çekinmedi. Dönemin beklentilerine ve modasına uygun bir trail, Jawa ile birlikte geliştirilen beş yüz C C'lik bir boxer motora sahip bir prototip, yedi yüz C C'lik V-Twin iki zamanlı bir polis eskort motosikleti bile denemişlerdi. Ve daha neler neler denediler. Neyse, biz çok satılan Planet modellerine geri dönelim. Ama burada bir duralım. İçeriklerimizi beğeniyorsanız katılarak destek olmayı, abone olmayı ve de beni Instagram'da ne yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Planet dört çıktığında tarihler bin dokuz yüz seksen üçü gösteriyordu. Düşük devirlerde verdiği güçlü torkla ve güvenilir yapısıyla çok sevildi, çok satıldı. Köylerde, kasabalarda her yola sürüldü. O da itiraz etmeden gidiyordu zaten. Bunun için yapılmıştı. İki sene sonra Jupiter beş çıktı. Jawa üç yüz elliye rakipti. iki bin sekiz yılına kadar da üretilecekti. Jupiter dörtte olan sorunlar düzeltilmişti. Beygiri yirmi dörde düşmüştü ama daha kararlı çalışıyordu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında artık Planet ile tamamen aynı görünüyordu. Sıvı soğutmalı modeli bile çıkmıştı. Sepetli, sepetsiz yıllarca kullanıldı, kullanılıyor.
Planet beşte harika tork eğrisiyle sepetli sepetsiz her yola geliyordu. Yükleri gık demeden taşıyordu. Tabii hem Planet hem Jüpiter iki bin sekize kadar birçok yenilikle geldiler. Motor yağlama sistemi, ön tekerlekte disk frenler, tekli çiftli egzoz yerleşimi gibi birçok değişiklik yaşadılar. I Z H markası sadece bu motorlardan ibaret değil. Arabaları arabaları falan var ama biz onlardan hiç bahsetmedik. Bir de Rusya'nın amansız kışı için ürettikleri çok güzel bir A T V var. Balon lastikleriyle her türlü zorluğun üstesinden kolayca geliyor. Veya doksanların sonunda ürettikleri Cruiser Junker modeli var. Sınırlı sayıda altı bin adet üretilmiş. Ben de bir tane Türkiye'de satılıkta gördüm. Dediğimiz gibi daha değinemediğimiz birçok modeli var bu I Z H'nin. Çok büyük bir marka. Ama önce Avrupa'da sonra iki binlerin başında ülkemizde iki zamanlı motorların yasaklanmasıyla satışlar tabii ki iyice azalmıştı. iki bin yedi yılında iki yüz elli C C'lik dört zamanlı Çin motoruyla yapılmış bir prototip yapılmıştı ama kimse üretime geçmek istemedi ve iki bin sekiz yılında firmanın üretimi durdu. Peki planetler, Jüpiterler ülkemizde neden böyle bu kadar çok tuttu? Bunu anlayabilmek için o dönem için Türkiye'deki motosiklet kullanım alışkanlıklarını incelememiz gerekiyor. O dönemde motosiklet kullanımı Anadolu'da sadece taşımacılık amaçlıydı. Yani alayım motoru, böyle bir gazlayayım, Bağdat Caddesi'nde iki tur atayım, kafenin önüne çekince hemen gözler ona baksın gibi amaçlar taşımıyordu. Şehirlerde vardı öyle istisnalar ama Anadolu'da durum çok farklıydı. O zamanlar bu motorlar ekmek yediriyordu, ekmek. Odun taşıyordu, pazara mal taşıyordu. Baharda yaylaya yük, yenge ve çocukları taşıyordu. Yapmadığı iş yoktu. E böyle çilekeş aletlerde nasıl özellikler ararsınız? Sağlamlık, ağır yükler çekme, kolay parça tedariki, ucuz olması, kolay tamir edilir olması. İşte bu motorlar o dönemki ihtiyaçların hepsini tam olarak karşılıyorlar. Bir şey hariç, adamlar vodkadan alışmış. Orada benzini su gibi içiyor. Bir kere her tarafı metal aletin zorlu Rus coğrafyasında kullanım için tasarlanmış. Düşmeye kalkmaya gelmesi gerekiyor. Tasarımı kolay tamir edilmesi için düşünülmüş. Tam komünist işi. Şimdilerde bunları dedesinin köyündeki ahırda bulan gençler, yok ben bunu bir scrambler yapayım, ben bunu bir bobber yapayım diye çıkıyorlar ortaya. Yapmayın kardeşim, ellemeyin bu güzellikleri. Orijinal kalsın, orijinal. Baba yadigarı bunlar. Şehir motosikleti değil, safkan taşra motosikleti. Bütün anıları orada, yapmayın. Ha, iki bin on üç yılına gelince ne oldu? Bir haber çıktı. I Z H Planet yedi Diyarbakır'da üretiliyor diye. Daha önce I Z H yedek parçaları ithal edip satan Oruç Motor, I Z H, H H H ve Planet isimlerini ve modellerini tescil ettirmiş ve iddiasına göre yüzde altmış yerli üretimle Planet yediyi Türkiye'de Diyarbakır'da üretmeye başlamıştı. Aslında iki bin sekiz yılındaki prototipin peşinden gitmişlerdi. iki yüz otuz C C'lik dört zamanlı bir Çin motor on beş beygirde güç üretiyor. Sepetli modelini de yapmışlar. Görünüşü de aynı. Eski I Z H kullanıcılarını ne kadar cezbetmiş bilemiyoruz tabi. Artık o bildiğimiz ruhu olan I Z H Planet olmadığı kesin. Harika iki zamanlı motoruyla ekmek yediren Planet.
Bu motosikletleri ve yedek parçalarını bulmak halen mümkün. Alın, toplayın. Parça bulamadınız mı? Bir tane daha alın, onu yedek parça yapın. Bunları lütfen hayata geri döndürün. Sonra da karşısına şöyle bir geçip pat pat rolantideki sesini dinleyin. Terapi yapın. Ha, buradan Finike'deki Ahmet Dikici kardeşime selam olsun. Onların çok güzel bir Planet grupları var. Geziyorlar, tozuyorlar, keyiflerini sürüyorlar. Hem de motosikletlere baksanız ilk günkü gibi çil çil. En yakın zamanda da onların yanına gidip hep beraber bir toplu sürüş yaparız inşallah. Onların grubunun da videolarını kullandık bu videoda. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki marka hikayesine kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Güç sizinle olsun, tekerinize taş değmesin. Görüşürüz.